Nerede yüzdüreceğiz o yelkenliği baba?
Nerede istersen. Nehirde, gölde, leğende, banyo küvetinde.
İstanbul Boğazı'nda yüzdürsek?
İstanbul Boğazı ha? Ama bu tekne öyle akıntıya dalgaya pek dayanmaz kızım.
Gitmişken teyzemi de görürüz.
Ha mesele şimdi anlaşıldı. <laughs> Sen teyzeni özledin. Peki okul ne olacak?
Aman baba, bilmiyor musun? İlk haftalar zaten öylesine geçiyor. Hem bu sene lise son. Okuldaki dersler mühim değil ki.
Ha.
Ben de sizinle geleceğim. Ben de teyzemi özledim.
O senin teyzen değil. Armut kafa. Kaç kere söyleyeceğiz?
O zaman sen de benim anneme anne deme.
Şşt. O ikinizin de annesi.
Hiç bile, onun annesi ölmüş. Babaannemle dedemin yanında yatıyor. Üzülme Ceyhan, o senin de annen.
Ceyhan yok. Abla diyeceksin. Yoksa kopartırım bu yanakları. Ne oluyor ya?
Durun çocuklar, yavaş olun, düşeceksiniz. Durun, durun.
Aliş amca, bu senin mi?
Evet benim, gel. Gel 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 gel. Hoppa. Atlayın.
Yani bir motorumuz eksikti.
Sonra da seni gezdireceğim yenge.
Aman aman istemez. Yavaş düşürme çocukları.
Korkmayın Sefer Ağa, Aliş'e motosiklet almışlar. Ne oldu? O uğursuz kaza geldi aklınıza yine. Tek oğlunuzu kaybettiğiniz gün haberi getiren adam motosiklet üstündeydi ya. Adam ilk size koşmuştu. Hii, şok olmuştuk. Yusuf Ağa ile Nevin Hanım, ikisi de. Onlar sadece çocuklarını değil sizi de öksüz bıraktılar.
Seyhan, Ceyhan.
Şşt, ne oluyor, ne yapıyorsun?
Ne yaptık canım? Bir şey yapmadık.
Rahat dur. Gidiyor muyuz akşam?
Gidiyoruz ama Aliş gelmiyor.
Niye gelmiyor? Hani onun gelişini kutlayacaktık?
Meryem'im çocuk bir senedir yok zaten burada. Arkadaşlarını özlemiş.
Tamam.
Normal.
Ya ne olur rahat dur.
Yenge siz de gelmek ister misiniz akşam abimle?
Gelemem ben, işlerim var.
Peki. Biz gideriz o zaman.
Hı hı.
Gelsene, otur yanıma biraz.
Ben bir mutfağa bakayım da.
Hı. Ha. <laughs>